Ya oğlum ya, inanamıyorum ya. Son ders müzikmiş ya. Lan oğlum, inşallah flütü arabaya koymuşumdur. Yoksa bu adam beni yine flütle döver ya. Çok gıcık adam oğlum. Lan aaaa! Ölüyordum. Aaaa! kırk yıl uğraşsanız böyle bir saçmalık başınıza gelmez değil mi? Evet. Bak bir de orada okul logosu var ha. Görüyorsunuz değil mi? Normalde buradan öğrencilerin güvenle geçmesi, insanların da bizim geçişimizi beklemesi gerekiyor ama nerede? Şuna bak. Gerçi bu ne biçim öğrenci lan? <laughs> A V M simgesine benziyor oğlum. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı bildiğiniz kadın çantası var ikisinde de lan. Olur böyle vakalar, çılgın çocuk hepsini yakalar. Hadi girişi yapalım, yoksa öpecek bizi YouTube'un algoritması. Neyse. Daha fazla saçmalamayalım ve bir giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte efsane çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve bugün arkadaşlar yine okuldayız, yine manyak, yine çılgın bir bölüm bizleri bekliyor. Çünkü bugün ilk defa yeni müzik öğretmenimizle tanışacağız. Ve başlıktan da okuduğunuz, kapağı gördüğünüz ya da en azından içeriği tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar bizim çılgın çocuk elbette ki müzik öğretmenine yürüyecek. Evet, yürüyecek. Belki de koşar ha şuradaki kız gibi. Bugün arkadaşlar harika bir bölüm bizi bekliyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Çılgın çocuk Haydar başını bu sefer nasıl manyaklıklara sokacak? Hadi izleyip öğrenelim. Ya oğlum vallahi sevmiyorum ya. Müziğin son ders olması saçmalık. Bu adam beni kesin dövecek, yemin ediyorum. Ulan inşallah almışımdır ya, inşallah. Bu arada evet, bu benim arabam. Şaşırmayın çünkü babamdan geliyor. Malum babam zengin bir iş adamı olduğu için alacağı mı varmış neymiş? Adam alacağını veremeyince işte o da Mercedes'i vermiş rehin olarak. Ben de babamdan aldım. Babamdan aldım. Babamın kesinlikle haberi var. Anahtarlarını cebinden alırken sizce haberi olmama ihtimali nedir? Uyuyordu sadece. Ya eminim haberi vardır. Allah kahretsin. Flütü bagaja koymamışım. Flütü peki öne koyduk mu? Flütü öne de koymamışız. Oğlum bari yan koltuğa koyayım lan. La flüt yok mu? Ya oğlum bu adam manyak ya. Of, öldürür lan beni. Vallahi flüt koymamışız oğlum ya. Gebertecek beni yemin ediyorum. Herifle zaten aram iyi değil. Anasını satayım, bedenci bir, flütçü iki. Dur bakayım lan. Belki de motora koymuşumdur. <laughs> Ne alaka lan? Neyse, saçma oldu. Arabayı kilitleyelim gidelim. Ya oğlum ya, nasıl almam ya, nasıl ya? Öldürecek beni yemin ediyorum. Abla fazla flütün var mı? Ay şaka mı yapıyorsun? Yok yapmıyorum. Fazla flütün var mı?
O ne lan? Oğlum karı cinli mi lan? Niye böyle bakıyor? Tövbe estağfurullah, yürü yürü yürü. Sigaradan kafayı bulmuş yemin ediyorum. İçmeyin. Sağlığınıza zararlı. Sigarayı bırakabilirsin evlat. Hey, sigarayı bırakmak ister misin? O zaman bıraksana lan, neyi bekliyorsun? <laughs> Televizyonda böyle döndüklerini düşünsenize. Bırak yoksa ağzını yüzünü kırarım falan. Neyse saçmalamayalım. Devam edelim. Of of. Yemin ediyorum öldürecek beni ya. Öldürecek. Keriz. Buraya niye çektin? Bu tabelayı niye koydular sanıyorsun? Hey anasını satayım. Bir akıllı sizsiniz ha. Biz otoparka para verelim. Siz bedavadan kullanın. Ya yemin ediyorum bazı insanlar kendilerini uyanık sanıyorlar ya. Oğlum siz manyak mısınız? Buraya ben de park ederdim ama burası yasak. Okul bölgesi olduğu için öğrenciye bile yasak. Ah ah! Bir flütüm olsa derse girer yüz alırdım ama şimdi ders bana girecek. <clears throat> Neyse. Aa, bizimkiler dışarıda toplanmış lan. Müzik dersi dışarıda mı olacak acaba? Anam! Bedenci! Hocam merhabalar. Oo! B M W ha? Vay! Hocam yakıyorsunuz. Merhabalar canım. Evet, B M W aldım. Nasıl? Kıskandın değil mi? Aç köpek. <clears throat> Beğendin mi? Beğendim beğendim. Allah kaza bela vermesin. Bir kasaya bakayım hele. Sizinkine değil. Lan balina kasa. Tam balina değil galiba değil mi? Bu tam çıkış noktası. iki bin on iki ya da on üç olması lazım. Neyse. Hocam kasanız güzel mi? Yani arabanın kasası güzelmiş. Sağ ol canım. Bu sefer çalamayacaksın. İyice kitleyeceğim. Ya hocam çalmak falan ne kadar ayıp şeyler. Ben sizin arabanızı en son ne zaman çaldım ya? Alay mı ediyorsun lan? Geçen hafta çaldın daha. Bana bak Haydar. Seni hiç sevmiyorum çılgın çocuk. Babanı da sevmezdim. Defol git, müzik dersin mi varmış neyin varmış? Git müzikçini rahatsız et biraz. Onunla zaten konuştuk geçen hafta. Sana sıfır verecek yine. Flütün var mı? Yok. Geçmiş olsun. Kaldı. Teşekkür ederim hocam. Gına yakarsın. Allah Allah. Ulan ne gıcık adam ya. Ne gıcık adam. Şeytan diyor tut kafasından. Neyse. Silin hocam silin. Ay maşallah. Sil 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 sil. Anasını satayım. Beden öğretmeni değil sanki temizlikçi. Arkadaşlar merhabalar. Nasıl gidiyor ha? Şşt, açılın bakayım lan kardeşler. Aranıza gireyim. Gelmedim oğlum müzik hocası ya. Şşt, lan fazla flütünüz var mı? Yok kardeşim ne gezer ya. Bizde de flüt yok. Kesin var ya bizi sınıfta bırakacak ha. Tabii ki de oğlum ya. Bırakır kesin. Herif sanki flütle doğmuş gibi flütten başka bir şey bilmiyor ya.
Gerçi bugün gitar getirmiş lan. Bu gitar sizin değilse belki de bize bugün gitar dersi verecektir ha. Ay kusura bakmayın çocuklar. Birazcık geciktim. Ya müdür beyin ofisinde birazcık uğraştım. Kendisi benim kayıt işlemlerimi gerçekleştirdi. Merhabalar çocuklar. Ben Serpil. Okulunuza yeni transfer olmuş müzik öğretmeninizim ve sizinle müzik dersi işleyeceğiz. Mü- müzik öğretmenimiz Serpil mi? Hocam harbiden serpilmişsiniz. <clears throat> Merhaba hocam. Ben de Haydar. Bu sınıfın e, en karizmatiği. Ay merhabalar Haydar. Ben de Serpil. Tanıştığımıza memnun oldum. Size bugün gitar çalmayı öğreteceğim. Hocam ne gerek var? Ben gitarda master degree'yim hocam. Kur'an çarpsın var ya, Beethoven'ın senfonisini bile çalabiliyorum hocam. Çarpılacaksın ulan, abartma. Ne abartması hocam? Dinleyin dinleyin. Ey yavrum ey. Ben var ya ben. Beste bile yaparım ya beste. Serpil hocam. Dinleyin. Nasıl çalıyorum ama? Wow. Gördüğüm en yetenekli öğrencisin. Gerçekten de çok başarılısın Haydar. Arkadaşlar hepiniz böyle biliyor musunuz? Yoksa Haydar arkadaşınız istisna mı? Hocam bizim oralarda buna abazanlık diyorlar ama. <clears throat> Ulan herif resmen bildiğin gitar gurmesi oldu. Sırf hocaya yaranabilmek için. Haydar abartma lan. Yani hocam görüyorsunuz, isterseniz rock'n'roll bile yapabiliyorum. Ey yavrum ey. Lan ben bunu nasıl çalıyorum hiçbir fikrim yok, yemin ediyorum. Serpil hocayı görünce direkt çalasım geldi. Nasıl hocam, etkilendiniz mi? Aa, ders bitti hocam. Ders bitti ya. Ay bravo bravo. İşte gerçek bir yetenek, işte asalet, işte öğrencilik aşkı. Gerçekten de müthişsin. Arkadaşlar bir dahaki dersimize ben geç kalmazsam hepiniz teker teker gitar çalma fırsatıyla kavuşmuş olacaksınız. Kusura bakmayın, bugünkü benim hatamdı. O yüzden hepinize yüz. Var ol hocam, büyüksün. Teşekkürler arkadaşlar, teşekkürler. Kusura bakmayın, benim hatamdan dolayı ders alamadınız. Tebrikler Haydar. Sen yıldızlı pekiyi aldın. Teşekkür ederim hocam. Ama telefon numaranızı alsam daha makbule geçerdi. <laughs> Ay çok şakacısın. Lakin öğrencilerimle telefon numarası paylaşmam okul içerisinde yasak. Neyse, dağılabilirsiniz arkadaşlar servislerinize. Ben de otobüs bekleyeceğim ve otobüsle gideceğim. O otobüste mi dedi lan o az önce? Ana, arabası yok mu?
Allah! Fırsat bu fırsat oğlum. Hadi çılgın çocuk hadi. Koş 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 koş. Hemen Merso'ya atlama vakti. Nasıl şov yaptım ama gitarla. Hoca hemen mest oldu. Şimdi evini de bıraktık mı telefonunu alırız. Hey yavrum hey. Geçelim hemen karşıya. Yani ben hocamı çok sevdiğim için canım. Yoksa ondan kesinlikle böyle e, etkilenme yok. Onlarla hiç alakası yok. Neyse. Hemen Merco'ya atlayalım ve gidelim. Hadi bakalım. Hocaya şov yapacağım şov. Oğlum hangi kadın şu arabadan etkilenmez ya? Hangi kadın? Sorarım size. Kadın budu köfte bro. <laughs> Allah belanı verecek inşallah. <clears throat> Ne biçim espri lan bu? Hadi bakalım, arabayı buradan çıkarma vakti. Hey yavrum hey. Babamın S altmış üçüyle şov yapacağım şov. Hocam isterseniz ben sizi... O ne lan? Be- bedenci değil mi oğlum o? Ya buyurun canım buyurun hoca hanım. Ben size yardımcı olurum, evinize bırakırım yani. Arabam acayip hızlıdır, buyurun. Tanışmış oluruz. Aa! Lale'ye bak lan. Benim gördüğüm her kıza yazıyor. Dur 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 dur. Havalı bir giriş yapmam lazım. Aa! Hocam merhabalar. Buyurmaz mıydınız? Beden hocamızın arabası iyidir ama benimki daha iyi. Ay o neydi? Wow. Hocam bir saniye. Bu hangi öğretmenimize aitmiş ya? Aa! Gitarı çok iyi çalan çocuk. Hocam buyurmaz mıydınız? Ben sizi bırakabilirim isterseniz. Yani artık okul sınırları içerisinde sayılmayız. Mesai bitti. Bırakayım sizi evinize ya. Ay bilmem ki nasıl olur. Yani arabandan da etkilendim bir tık ha. Ha? Ulan, ulan çılgın çocuk. Lan oğlum, sen benim başıma bela mısın ha? Şşt, indir camı indir. Buyurun hocam, hayırdır? Ne oldu ya? İndirdim. Siz indiremediniz galiba. Sizinki çalışmıyor. <laughs> Ah, kim bilir kaç aldı hurdacıdan. <clears throat> Hocam ben Serpil hocamızı evine kadar bırakacaktım da. Ha ha, komik olma. Altında B M W M beş varken hocamızı bırakmak bana düşer. Ben bırakacağım. Hocam ayıptır söylemesi, bu da sütçü beygiri değil yani. Mercedes S altmış üç ya. Eee yani yarışsak sanki geçecekmişsin gibi. Hocam iddialaşmayalım lütfen. Saçmalamayalım. S altmış üç. Saçmalayalım lütfen.
Senle bir yarış yapalım çocuk. Hem de okulun çevresinde. Bir tur dönüp gelelim. Yarışı kazanan Serpil Hoca'yı bırakır. Ay aslında ben otobüste de... Şşş, Serpil Hocam, tek kelime daha etmeyin. Çünkü anlaşılan bedenci öğretmenimiz birazcık kaşınıyor. Siz burada bekleyin. Ben şunun ifadesini alıp geleyim. Buyurun hocam. Sizi piste alalım. Ama merak etmeyin hocam. Çocuk işte. Ben şimdi sülalesini kırk ikiye katlayıp geliyorum. Lan sen benim B M W'me meydan okuyacak kalıpta bir çocuk musun ha? Gel bakayım. Hesabını keseyim. Ya hocam, vallahi bu gereksiz özgüven size nereden geliyor hiç anlamıyorum ama. Serpil hocam, birazdan şov izleyeceksiniz, izleyin. Gelin bakalım hocam. A M G S altmış üçün rakibi yalnızca yine başka bir Mercedes olabilir. Altınızdaki B M W ile bana şov yapacağınızı düşünüyorsanız bu sizin hatanız hocam. Ey yavrum ey, engebeli yollar ama bize hiçbir şey zorlamaz. Oo, kaydırıyor falan. Drift gaming ha hocam. Ey yavrum ey. <laughs> Eee hocam, bir tur attık. Bir tura daha var mısın? Yoksa Serpil hocayı evine mi bırakayım? Hile yaptın. Hile. Resmen yeşilliklerden gittin. Yeşilliklerden. Sayılmaz lan bu. Vallahi hocam istediğiniz kadar ağlayın zırlayın ama ben sizi A M G ile yok ettim. Serap hocam buyurmaz mısınız ya? Tabi otobüste gitmek istemiyorsanız. Ve de hocam şunu unutmayın. Tarih yalnızca kazananı yazar. Kaybedeni kimse takmaz hocam. Hadi bakayım. <laughs> Bu adamı ikidir mort ediyorum. Mort etmeye bayılıyorum. Eee hocam eviniz nerede? Ay, söyleyemem, öğrencimsin. Hocam Allah Allah, altı üstü evinize bırakacağım. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Aa, ne sandınız beni bilmiyorum. Sapık falan değilim, korkmayın. Ha, değil misin? Tamam, o zaman verebilirim adresimi. E, hele şükür ya. Allah Allah. Altı üstü eve bırakacağız. Kadından yediğimiz tribe bak. Neyse canım. Serpil Hoca'ya şovumuzu yaptık. Bedenciye lafı tıktık. Hocamızı hasta bıraktık ve videonun sonuna geldik. Ben daha çok gitar çalışına hasta oldum. Öyle mi? Olur, o da olur hocam. Olmadı S altmış üçe de hasta olabilirsiniz. Benlik bir problem yok. Hadi bakalım, hocayı evine bırakma vakti. Bu ayrıcalığı elde etmek gerçekten çok zor oldu. Ama zengin bir babanız varsa iki saniyelik iş. <laughs> Videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çılgın çocuk Haydar'ın maceralarına devam ettik. Ve resmen yeni müzik hocamızı evine bırakma şerefine nail olduk. Gördüğünüz gibi hocamıza önce gitarla şov yaptık. Daha sonrasında ise bedenciyi babamızın arabasıyla rezil edip resmen hocamızı eve bırakma fırsatına sahip olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada Haydar ne yılan kullanıyor lan? Baba bak. Dedikten sonra peki oradan çıkması. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Haydar tamam abartma oğlum, duvara sürttürmene gerek yok. Herhalde yeni bir nota üzerinde çalışıyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Ay, Terminator. Acayip kalabalık oldular. Nasıl dövüşebiliriz? Nasıl alt edebiliriz bunları? Bi- bilmiyorum Lady. Lakin başka çaremiz yok. Oğlum senden hiçbir zaman dövüşmeni istemedim. Lakin şimdi istiyorum. Var gücünle savaşacaksın. Çünkü ya burada bu kurtlara yem olacağız ya da şerefimizle dövüşeceğiz ve en az onlardan yirmi tane götüreceğiz. Götüreceğiz baba. Benimle misiniz ailem? Ölene kadar da olsa benimle misiniz? Seninleyiz Terminator. Seninleyiz. Hadi gösterelim şu pisliklere günlerini. Beyler bayanlar, pislikler falan ayıp oluyor ama. Beyler saldıralım. Ne duruyorsunuz? Oynayayım. Saldırmak mı istiyorsunuz? Gelin bakalım. Aa! Ailem, gösterin bunlara günlerini. Aa! Dayak yemeyin. Ulan adam değilsin lan. Hemen düştün, tek yedin. Saldırın ailem. Aa, Terminator çok kalabalıklar. Aa, biliyorum ailem, biliyorum. Dayanın, dayanın. Bunların hepsini devireceğiz, dayanın. Aa!